Evet arkadaşlar, winner olduk. Ama bizim maç sunucusu şeye uğradığı için arkadaşlar, zaman aşımına uğradığı için maalesef winner yazmadı ama winner olduk arkadaşlar. Veya alamadık arkadaşlar, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımın notuna bakıyorum. Arkadaşım ölmüştü. Gerçekten çok güzel şeyleri var. Ama A V M'sini bulamadım arkadaşlar. sekiz x'i var arkadaşlar, altı x'i var. üç x'i, iki x'i var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Mükemmel arkadaşlar yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar oyun devam ediyor da olabilir. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yüz elli metre üzeri düşman var. Herhalde.
Winner mi oldun?
Video çekiyorum.
Geçtin mi?
Evet arkadaşlar, winner olduk.
Alırsan ben bakayım mı?
Olduk da bu saymıyor. Bak ben bunu, bak maç oyuncusu zaman aşımına uğradı diyor.
Hile yapıyor ya.
Evet arkadaşlar, aslında winner olduk. Ama saymadı. Benim arkadaşım daha bayılmamışken iki kişi vardı. Birisi oydu, birisi bendik arkadaşlar. Winner olduk. İyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.